Evet, bu dersimizde arkadaşlar koşullu sorguların algoritmada son halini, yani son örneğini yapacağız. Yine 3 ihtimalli bir örnek yapacağız. Öğrencinin belge durumuna bakacağız. Öğrencinin ortalamasını isteyeceğiz. Ortalamasına göre belge alır mı? Yani teşekkür mü, takdir mi veya belge yok mu? Hangisi olduğunu. Eğer öğrencinin ortalaması 70'ten küçükse belge verilmez. Eğer 70 ile 85 arasındaysa teşekkür alır. Eğer 85 ve yukarıysa o zaman da ona takdir verilir. Şunu burada söylüyoruz. 100'den yukarı girilmeyeceğini düşünüyoruz. O ihtimali göz ardı ediyoruz. 100'den yukarı not girilmeyeceğini düşünüyoruz. Buna göre hareket edeceğiz. Evet. Şimdi hemen başlayalım sorguyu, sözde kodlarımızı yazmaya. Evet. Başladık. Biliyoruz ki eğer biz kişinin ortalamasını, yani öğrencinin ortalamasını bilmeden, ortalamasının kaç olduğunu bilmeden hangi belgeyi alacağını bilemeyiz. O yüzden bize ne lazım? Öğrencinin ortalamasını bilmemiz lazım. O yüzden dışarıdan ortalamayı alıyoruz. Evet. Ortalamayı aldık arkadaşlar. Artık bu ortalamaya göre bizler sorgulamalara başlayabiliriz. Hani bu ortalama bize hangi belge alacağını bulmak için yeterli. Ortalamaya göre belgesini belirliyoruz. Eğer ortalama, yani öğrencinin ortalaması 70'ten küçük ise, 69 ve aşağısı ise, şöyle belirgin olsa kırmızı yapacağım. Evet. 69'dan 69 ve aşağısındaysa, küçükse 70'ten, evetse o zaman ne diyoruz? Demek ki 70'ten küçükse bu öğrenciye belge yok. Çünkü belgeyi 70'ten yukarıya veriyorlar. Evet, hemen ne diyoruz buna? Bunun durumu belli oldu. Belge yok. Başka sorguya da gerek kalmaz. Zaten direkt çıkış vereceğiz. Eğer ortalama 70'ten küçük ise hemen ne diyoruz? Belge yok. Çünkü ortalama 70'ten küçükse belge verilir. Ama Değilse, hayırsa, hayırsa, şimdi evet birinci ihtimali sorguladık, bitirdik. Ama şimdi ne var? Hala iki ihtimal var. O yüzden hayıra bir şey diyemeyiz. Teşekkür veya takdir diyemeyiz. Tamam, 70'ten büyük ama hangisi? Teşekkür mü, takdir mi? Bunu bilemiyoruz. O yüzden hala daha iki tane ihtimal kaldığı için yine sorgu yapmak zorundayız. Son bir tane ihtimal kalsaydı o zaman direkt hayıra yazabilirdik. Ama bu birinci sorgudan sonra hala iki tane ihtimal olduğu için bir daha sorgu yapmak zorundayız. Eğer bu sefer de teşekkürü sorgulayalım. Ortalama küçük 85 ise veya küçük eşit 84 fark etmez ama böyle olsun. Evet. İkinci ihtimali sorguluyoruz. Tamam, 70'ten küçük değilmiş, anladık. Geçti burayı, hayır olduğu için buraya geldi. Peki 85'ten küçük mü? Teşekkür mü? Ona bakıyoruz. Evet ise nedir? Hani 70'ten küçük değil ama 85'ten küçükse o zaman demek ki 70 ile 85 arasında bir rakam olduğuna göre bu öğrenci ne alır? Teşekkür belgesi. Teşekkür belgesi diyelim. Bu. Ama şimdi 70'ten küçük değil, hayır'a geldi. 85'ten de küçük değilse, bu da hayırsa demek ki 85'ten büyük. O zaman ne diyoruz? O zaman ne diyoruz arkadaşlar? O zaman da takdir belgesi diyoruz. Bu. İşte bu şekilde hepsinin sonuçlarını yazmış olduk. Bizden istedikleri zaten bunlardı. Başka da bir ihtimal kalmadığı için en son programda bitiyor. Bu. Evet, burada bir ufak anlattıktan sonra diyelim ki öğrencinin ortalaması 60. 70'ten küçük mü? Evet. O zaman hemen yazıyoruz. Belge yok deyip işi bitiriyoruz. Başka bir sorguya gerek yok. Ondan sonra bitiriyoruz. Hemen buradan hop bitirelim. Diyelim ki 75 ortalaması. Ortalama 70'ten küçük mü? Hayır. Buraya geldi. Hayır. Ortalama 85'ten küçük mü? Evet. Teşekkür belgesi 75. Diyelim ki öğrenci ortalaması 90. Ortalamayı aldık 90. Ortalaması 90'dan küçük, 70'ten küçük mü? Hayır. 90 70'ten büyük. Hayır. Peki ortalama 85'ten küçük mü? O da hayır. O zaman ne diyoruz işte? 90 takdir belgesi diyoruz arkadaşlar. Hemen buna bakarak, şu sözde kodlara bakarak akış diyagramımızı beraber çizelim.
Evet, akış diyagramı için başlama ve bitirme için biliyorsunuz aynı şeyi, pardon, yuvarlak alacaktık. Şu. Başlamak ve bitirmek için iki de aynı şekli kullanıyoruz. Evet, bunun içine başla yazalım. Başla dedik. Bunların içini çok şekillerini düzeltmiyorum. Yeterince zaten örneklerde var. Başla dedik. Sonrasında hemen devam ediyorum sözde kodlardan. Oku ortalama. Evet, bir giriş. Ortalamayı almamızı istiyor. Demek ki giriş olacak. Giriş için ne kullanıyoruz? Şu baklava dilimi, pardon, paralel kenar kullanıyorduk. Ve buna giriş diyoruz. Peki hangi bilgi gelecekmiş bize? İsmini demiş o kutunun, ortalama demişiz. Burada ben de ortalama dedim. Biraz belirgin olsun diye şeklini, şemalini biraz kalınlığı falan güzel. Evet. Ortalamayı öğrendik. Ortalamayı aldık. Artık bu ortalamaya göre yukarıdan bakarak sorgulara geçelim. 3'e geçtik. Eğer diyor. Eğer ne demek? Sorgu baklava dilimi 70'ten küçük ise bunu sorgula diyor. Hemen geliyorum. Evet, hemen geliyorum buradan sorgu için baklava dilimini. Şurada da var, şurada da var. Artık hangisi? Şu da olabilir. Evet. Sorguluyorum. Bana ne diyor? 70'ten küçük olma ihtimalini sorguluyor. Evet. Geliyorum. Buna eğer diyorum, hani belli olsun sorgu oldu diye. Eğer ortalama küçük 70. Bu ihtimali, 3 ihtimalden birincisini sorguluyorum. Belirgin olsun diye şunu biraz kalınlaştıralım. Evet, bu. Birinci sorgumuz bu. Ortalama 70'ten küçük mü? Evet, bu. Bakıyorum. Evet ve hayır'a bakın. Evet ve hayır'ı hemen yerlerine yerleştireyim. Şuraya bir evet.
Bu şekilde bir evet yapalım ve bunun da teşekkür anahtarını kapatalım. Bundan bir tane kopyalayıp hayır yapacağım şuraya. Evet, evet kısmı bu taraf, hayır kısmı da bu taraf olsun. Sorgudan sonra iki ihtimal var. Ya evet ya hayır. Evetse, eğer ortalama 70'ten küçükse zaten bulduk bulacağımızı. Hemen ne diyoruz? Çıkış verip şuradan diyoruz ki eğer ortalaması 70'ten küçükse zaten belge falan yok. Belge yok. Evet. 70'ten küçükse belge yok. Evet kısmında bu. Çıkışı verdim. Hayırsa bakıyorum. Hayırsa tekrar bir sorgu var. Bir daha sorgu yapmamı istiyor. Hemen tekrar sorgu. Hayır kısmında bir daha sorgu yapıyorum. Evet, geldim şurada tekrar bir sorgu açtım. Ve bu sefer de yine bakın eğer sorgu olduğu için bu sefer ikinci ihtimali, üç ihtimalden birini yukarıda sorguladım. Değilse ikinci ihtimali şunu sorguluyorum. Ortalama küçük 85 ise. Evet. 70'ten küçük değilse bakalım 85'ten küçük mü? Evet, bir belge alacak ama ne alacak? O 85'ten küçükse o zaman da ne diyeceğiz? Takdir ve teşekkür diyeceğiz. Evet, bunun da yine iki tane çıkışı olacak. Evet, hayır. Şu bir tane daha yapacağız. Evet, şöyle iki tane oldu. Şu evet olsun bu çıkış. Bu tarafta da hayır olsun. İçini değiştirelim. Evet, bu. Burada da yine evet hayırlarına bakalım. Neymiş bu, tespit etmiştik. Eğer ortalama ki 85'ten küçük ise evet, küçükse teşekkürmüş. Hayır değilse takdir belgesiymiş. Hemen bunların da çıkışlarını verelim. Şurada evet, çıkış. Evet, 85'ten küçükse o zaman teşekkür belgesi alacak. Şöyle.
Büyütebilirim görünsün diye. Evet, 85'ten küçükse teşekkür. 70'ten küçük değil. 85'ten de küçük değilse demek ki 85'ten büyük takdir alacak arkadaşlar. Onda takdir çıkışını evet. Şuraya da yine çıkış. Bu sefer de takdir belgesi diyelim. Evet. Ve bunu da biraz belirgin olsun diye büyüttük bu. Evet. Hemen bağlayalım. Her birinin çıkışında arkadaşlar şuraya bir tane tabii bitirmek için bu da lazım. Programı durdurmak için. Şuraya yapıyorum bitiri. Hepsini çünkü buraya bağlayacağım. Bitir dedim. Bu. Evet, bu da işin bitirilmiş kısmı. Evet. Hemen bağlıyoruz arkadaşlar. Biraz yukarı çekersek ihtiyacımız olabilir. Evet. Şöyle. Evet, çıkışı hayır. Çıkışı teşekkür belgesi. Bu aşağıda inebilir aslında ama tamam, böyle kalsın da takdir belgesi bu. Evet. Hepsinin çıkacağı yer iş bittikten sonra bitirme kısmında birleşecek. Hemen çizgilerimizi yerleştirelim. Şöyle. Bu renk daha bir belirgin oluyor. Bu beyaz olduğu için şu turuncu daha bir belirgin oluyor. Sarı biraz daha şey durabilir. Evet. Tamam. Evetse ortalamayı aldık. Eğer 70'ten küçük ise, evet 70'ten küçük. O zaman diyoruz ki maalesef belge yok dedik. 70'ten küçük değil. Hayır, 70'ten küçük değilse o zaman sorguya devam ediyoruz. Çünkü iki ihtimal daha var. Teşekkür veya takdir. Belge var ama hangisi? Sorguluyoruz hemen. Bu sefer ikinci sorgu yapıyoruz. Ve diyoruz ki ortalama 85'ten küçük mü? Hadi 70'ten küçük değilse 85'ten küçük mü? Ona bakıyoruz. Evet, 85'ten küçükse diyoruz ki teşekkür.
Hayır, 85'ten de küçük değil. 70'ten küçük değil. 85'ten de küçük değilse demek ki 85'ten büyük, yani takdir belgesi almaya hak kazanmış. Hangi sonucu verirsek verelim dışarıya, hepsi iş bittikten sonra, yani takdir yazdı. Eğer takdire gelirse iş, takdiri yazdı, durdu. Teşekkürden çıkış. 3 tane çıkış olan bir yer gibi düşünebilirsiniz. Hangisinden çıkacağını bilmiyoruz. Bu çıkıştan çıkarsa yine çıktı, durdu. Bu çıkıştan belge yok, belge alamamışsa yine gelecek ve duracak arkadaşlar. Bu şekilde akış diyagramını da çizmiş olduk. Sıra geldi bunu programa aktarmaya. Bir tane yeni program hemen açtık. Burada beraberce başlayalım akış diyagramından bakarak yapmaya. Ne diyor? Hemen ortalamayı girişte al. Biliyorum ki in giriş demek. Bastım. Mesaj vermem lazım. Öğrencinin mesajı vermezsem hangi bilgiyi gireceğini bilmez. O yüzden ne diyorum? Öğrencinin ortalaması mı gir. Ya ortalaması desem o anlar. Öğrencinin ortalaması diye söyledim. O da bir ortalama girdi. Onun için ben hangi kutuyu ayarlamışım? Ortalama diye bir kutu yapmıştım. Bakın burada gösteriyorum. İşte ortalama değerini al demiş. Ben de öğrencinin ortalaması dedim ve onu ortalama kutusuna aldım. Artık ortalamayı bildiğime göre geçiyorum. Sorguya başlıyorum. Birinci sorgum. Birinci sorgum ortalama küçük 70 mi? Birinci sorgum bu. Baştan bağlayabiliriz. Hani daha ileride şey olmasın diye hemen bağladık. Evet de bağladık. Şimdi birinci ihtimal evet. Evet ihtimali için eğer kişi çocuğun, öğrencinin ortalaması 70'ten küçükse durum belli. Belge yok. Ortalaması 70'ten küçük olan öğrenciye belge yok yazacağız. Belli bu, evet dedik. Evet kısmında belge yok. 70'ten küçükse belge yok. Hayırsa o zaman iki ihtimal var. Ya teşekkür ya takdir. O yüzden yeniden sorgu yapıyoruz. Bakın. Hayırsa yine sorgu. Geldim. Tekrar sorgu açtım. Bu sefer ortalama küçük 85. Bu sefer teşekkürü sorguluyoruz. Hemen bağlıyorum bakın. Bağladım. Hayırsa da bu. Hayırsa sorguya devam. 70'ten küçük değilse, hayırsa evet bir belge alacak ama hangisi? İki ihtimal var. Teşekkür mü diye bakıyorum.
Evet, 85'ten küçükse, 70'ten büyük ve 85'ten küçükse demek ki biz bu çocuğa teşekkür belgesi vereceğiz. Hemen şurada 85'ten küçükse teşekkür, 70'ten küçük değil, 85'ten de küçük değilse demek ki 85'ten büyük bir rakam. O zaman da ne diyoruz? Takdir belgesi diyoruz. O zaman da takdir belgesi şeklinde diyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle bağlayalım. Hayır diyelim. Evet. Üçü de bütün çıkışların tamamı, şunu şuraya alırsak, yani bunu da buraya alalım da şunu şuraya alıyorum ki buraya geldiği belli olsun. Evet. Üçünün de çıkışından sonra duracak. Üçü de durmaya gidecek. Çünkü hangi çıkıştan verirsek verelim program duracak. Evet. Şimdi beraberce çalıştığını görelim. Biraz gecikme verdim. Değişkenimi açtım. Şuraya birazdan göreceksiniz. Ortalama değişkeni gelecek. Belge durumu. Evet. Şimdi evet. Bakın çalıştı. Öğrencinin ortalaması diye sordu. Ben de ortalamasını 60 dedim. Ne olacak? 70'ten küçük olduğu için bakın hemen bunu ortalamaya attı. 70'ten küçük olduğu için belge yok dedi. Durdu. Öğrenci notu yetmediği için belge alamadı. Tekrar çalıştırdım. Yine öğrenci ortalaması sordu. Bu sefer 77 dedi. Hemen ortalama kutusuna attı. Ortalama kutusu 70'ten küçük değil. Hayır, ama 85'ten küçük. Evet, teşekkür belgesi dedi. Durdu. Bu sefer de 77 teşekkür aldı. Son olarak takdir belgesi için diyelim ki 93. Hemen ortalama kutusunu aldı. 70'ten küçük değil, 85'ten de küçük değilse işte takdir belgesini verdi ve durdu arkadaşlar. Bu şekilde öğrencinin ortalamasına göre belge durumunu bulan programı çalıştırmış ve akış diyagramını çizmiş.